Merhaba arkadaşlar. Bugün e- ekip yani Mete, Eymen ve benle ş- e, şey oynuyoruz.
Bir de ayı oyun.
Süper oyun oyununu oynuyoruz. Hadi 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 başlayalım. Sizin için baştan başladık. Kayıt B'ye gittik. Kaplumbağa Deden köyüne gidelim hadi.
Kaplumbağa dedem mi?
Evet. Neredeydi o? Tamam, biraz da da Kaplumbağa Deden köyü karşıda. Beni takip edin. Mete bir şey diyeceğim mi?
Merhaba arkadaşlar, lütfen Mete Alp Değerli kanalına abone olmayı
Bir de
De gel.
unutmayın.
Eymen ismi otuz beşe abone olun ama ama boşluk yok.
Mete Alp Dege Mete Alp Degerli, hepsi küçük harf ve bende de boşluk yok.
Evet. İlerliyoruz.
Bu arada bana
Tamam tamam. Şöyle. Arkadaşlar bunu. Evet. Oyunun ita Kaplumbağa Deden köyüne geldik. Ee, oyunun hikayesi olarak şöyle. Yani hayvanlar mutluca yaşıyorlar ama arılar arı kılar sonra balını mor yapıyor, zehirli yapıyor. Bu da onun şey arıların zehirli bir bal üretmesine yarıyor. Ayılar da yani hayvanlar da onu içiyor ve zehirleniyorlar, deli, deliriyorlar.
Devam et.
Evet, öyle deliriyorlar. Ama ayılar zehir, zehirlenmedi bu durumdan. O yüzden arılar ayıları hapse attı. Ve bizi hapse atmadı arkadaşlar. Biz kaçtık onların elinden. Biz de
Ve arkadaşlar burada yirmi yedi tane ayıyı hapisten kurtarmaya çalışıyoruz.
Hayır.
evet. Şuradan gidelim, gelin ekip.
Arkadaşlar ölmeden ilerlemeyiz.
Üç canımız var.
Üç.
Buradan isteyen can alsın ama benim sıkıntı yok.
Benim üç canım var zaten.
Benim de yukarı çıkalım.
Uf.
Oyunda kıyafetinizi değiştirebiliyorsunuz.
Evet, değiştirme var.
Aa, bir tane gitti ya.
Arkadaş.
İlerle. Oo, burası biraz zor. Mete'yi bekleyelim. Mete gelsene buraya. Hop, geldi Mete de. Tamam.
Hayır bu.
İyiyiz.
Bu be.
Tamam.
Orada benim
Eymen'miş.
Benim iki canım kaldı.
Tamam.
Bana o kalbi bırakın, onu öldürün.
Benim de iki can. Ah, ne oldu? Fırlattı beni ya.
Bol a a a.
benim kalp almam lazımdı, aldım.
Tamam. Şimdi biz alacağız. Arı soktu beni. Arı, arı uçtu soktu. Benim bir canım var. Şu kalbi almam lazım. Tamam.
Olabilir.
Bu bunları B bu, bak B var ya, B'ye basarak saldıracaksınız. İşini bitireceksiniz. Ara ara ara. Koş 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 koş. Benim kalbe ihtiyacım var. Tamam. Tamam almışız. İyi ilerliyoruz. Gelin.
Emir şu an yanımda olan sen misin?
Hayır bu benim.
Yok.
Tamam hadi.
Ee, şuradan ağırlık koyacağız şuraya. Dur. Hile yapayım. Buraya ağırlık koyacağız da bazen bozuluyor oyun. Ağırlığın yeri de şurada. Ben tırmanayım isterseniz.
Bunu kurtarmamız mı lazım?
Hı hı, anahtarı alıp kurtaracağız. B'yi de alayım ben. Tamam. Bu kutuyu alacağız. Oraya koyacağız da ben alamadım.
Bu kim? Bunu kurtarmamız gerekiyor.
Evet.
Bu bebek. Bebek.
Dur ben oyunu baga sokmayı deneyeyim. Aa soktum, anahtarı aldım.
Nasıl?
Aldım, baga soktum oyunu. Ve Bob'u özgür bıraktık.
Wow.
Bebek bu bu. Ne yapıyorsun?
Bob kurtardı.
Lan nereye gitti?
Uzaya uçtu.
Gitti arkadaşlar Bob. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan kalbi alayım lazım.
Bana lazım değil.
Tamam gelin. Gelin. Nereden gidiyorduk? Bir tane. Üç tane ayıyı kurtardığımızda orası. Evet. Karşıya gidelim gelin.
Hile yapıp, hile yapıp buradan geçebilirim.
Tamam gelin. E Eymen gelsene. Yok Beto. Yo Eymen.
Şu an önde olan benim.
Tamam. Gelin gelin. Eymen, Eymen çok geride kaldı. Evet burada emojilerimiz de var. Saklambaç oynayabiliyoruz. Saklambaç oynarız isterseniz. Oh.
Ama ama şimdi değil.
Evet bir tane videoda.
Ama bu videoda izleriz. Oynarız pardon.
O.
Şuradan gidelim mi? Geri dönelim mi? Gelin.
Hadi. Uy benim hareketi kes.
Aa, ben a, a, hayır.
Hayır.
Tamam. Kurtardım. Bir kalbim var. Bana kalp bırakın. Tamam. İki tane kalbim kaldı. Burada kaplumbağa dedem var.
Ben onu uzaya gönderiyorum. Görüşürüz.
Ee, e, su.
Emir gel burada bir tane.
Evet şuradan dalalım. Burada da bir tane ayı var. Dur, neredeydi? Onun yerini bulmak lazım.
Ben çoktan.
Emir burada baga sokup almıştı.
Emir ben daldım.
Ben de daldım da. Şöyle.
Nerede?
Dur yukarı çıkmam gerek. Oksijenim yetmiyor. Tam dolsun bir.
Ben yukarı çıktım.
E, şuradaydı.
Nasıl çıkıyorsunuz?
Ben aldım anahtarı.
Aldınız? Kurtardınız mı?
Ben aldım.
Dur ben de göstereyim arkadaşlara. Ee,
Gelin şunu kurtarmamız lazım.
ben ge Dur ben geliyorum.
Aa, isminiz gözüküyor.
Siz, siz hayallerinizde misiniz?
Oğlum kırılmıyor. Kırılmıyor. Kırıl.
Siz...
Kırılmıyor.
Ben buradayım. Siz neredesiniz?
Hadi oğlum.
Buradan
Ya şu ayıyı kurtarmamız lazım.
Ş- şunu kurtarayım ben. Ve kara sak kar, kara sakalı bıraktık arkadaşlar.
Oğlum ya yardım edin, bunu kurtarmamız lazım.
Arkadaşlar yine.
Hadi Emir gelin.
Arkadaşlar çıkarım. Arkadaşlar ekiple videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atın, bir de abone olun arkadaşlar. Bir de kanallarına göz bakabilirsiniz yani.
Hadi gelin şunu kurtaralım artık.
Geliyorum ben.
Tamam, şelalenin içinde misin?
Evet.
Tamam. Şuradaki deli.
Eymen geldi. Eymen geldi. Eymen, Eymen, Eymen. Eymen geldi. Ve Eymen.
Arkadaşlar burada
Eymen kurtardı Fred Tommy.
Fred Toma'yı mı kurtarırız? Ben kurtardınız mı?
Evet hadi kurtardık. Evet.
Ben arkadaşlara göstermek için yine geldim sizin yanınıza ama. Ee, şimdi boss'la savaşmaya gidiyoruz. Hazır olun. Kaplumbağa dedem boss'u.
Beni bekleyin.
Şelaleden çıkıyoruz hadi. Şuradan altınları alalım. Ko alt, altınlar önemli çünkü altınlarla da ayılar kurtarıyoruz.
Benim elli üç tane. Nasıl?
Evet.
Benim elli altı altınım var.
Benim benim
İkimizin.
Ha, ortak ortak.
de benim de elli altın altını var.
Evet. Zaten ortak.
Boss, boss'un yerini gösteriyor. Tepede boss.
Hadi çıkalım.
Galiba sanırsam.
Buradan mı gideceğim?
Ben parkur yapıyorum. Siz neredesiniz? Siz oradasınız.
He?
Sizi gördüm.
Gel.
Bakın buraya geleceksiniz. Beni görüyor musun?
Buradan.
Bak.
Ben
Geliyorum, bekleyin.
Tamam. Bu, aa, burada değil, burada değil. Tepede mi? Nerede bu boss ya? Şu tepede gösteriyor.
o, o ben burada tutundum.
Şöyle. Şelaleden çıkalım.
Ama şelaleden çıkılmıyor.
Çıkılmıyor mu? Ya ben niye atladım? Aa, çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Tepede boss var aralarda. Yani patron var.
Hadi Emir.
Siz yukarı çıktınız mı?
Hayır.
Siz neredesiniz?
Geliyoruz. Hadi.
Tamam tamam. Böyle bir yerden çıkmış mıydık biz? Çıkalım. Boss.
Ben çık diyor.
Siz neredesiniz? Ben parkur yaptım burada.
Ben, ben de geldim.
Arkadaşlar.
Aa yukarı. Yukarı gelin. Yukarı gelin. Parkurda.
Ben öldüm ya son anda.
Öldün mü?
Hayır, son anda çıkamadım.
Ha. Aa, ben bu bunu kurtarayım. Amacımız bunları düşürmemek. Hayır. Top nerede? Hayır. B'ye basarak anahtarı alacağız.
Çıktım.
Arkadaşlar uğra. Anahtarı aç! Aç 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 aç!
Yeah!
Yes! Kurtardık!
Sonunda.
Alın çatlak çatlak. Boss'a gidiyoruz hadi.
Hayır beni bekleyin.
Boss'a gidiyoruz.
Beni bekleyin.
Oynamayalım.
Arkadaşlar ben öldüm.
Ya bunu oynamayalım ya.
Boss da boss'u bulmalıyız. Boss tepede herhalde. Ya burada merdiven var ya. Biz unutmuşuz. Yo, buradan tepede. Parkuru tamamlayacağız.
Şu an Kaplumbağa Deden köyünde miyiz?
Evet.
Nasıl?
Kaplumbağa deden köyündeyiz. Boss'u yeneceğiz daha. Daha boss'u yeneceğiz. Parkuru tamamlayın. Benim yaptığım parkuru görüyor musunuz? E boss, boss nerede? Orada da. Ya oradan oradan. Gelin beni takip edin. Gidin. Buldum. Beni takip edin. Kaplumbağa dede var ama geçmeliyiz.
Oha. İnsanlar.
Buradan yukarı çıkacak. Bakın. Bak ilk geldiğimiz yerde. Evet doğru yerdesiniz. Çıkın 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 çıkın.
Çıkın çıkın.
Görev var. Arkadaşlar buradan. Buradan. Buradan burada boss var. Evet bu deliğe atlıyoruz. Ve boss'un yanına geldik.
Boss!
Boss açık.
Videoyu aç!
Ve golem, kaplumbağa deden golemi. Neyse bunları geç geç geç. Ve geldik arkadaşlar. Kaçın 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 kaçın. Kalp.
Çabuk vur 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 vur.
Vurun siz. Ben kalp alacağım.
Bir canım kaldı. Hayır, hayır, hayır. Bir canım.
Bir sürü kalp ver. Bir sürü kalp ver.
Aa! Ya oğlum ben.
Bayıl, bayıldı. Bayıldı. Bayıldı.
Hayır, öleceğim, öleceğim.
Vurdum.
Hayır.
Reklam izle, reklam izle. İzle.
Aa öleceğim. Bir, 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 bir. Allah ben öldüm.
Canlanmadan vurayım. Vur.
Çabuk, evet, çabuk Eymen. İzle.
Hepiniz öldünüz mü? Aa, kazandık kazandık. Anahtarı aldım. E, dur sizi bekleyeceğim.
Bekleyin.
Siz siz gelin.
Ben geldim.
Eymen'i bekleyelim.
Eymen de geldi.
Arkadaş.
Eymen gel. Eymen. Yarım saat sonra.
Anahtarı ben alacağım. Alamıyorum.
Ben aldım anahtarı.
Evet tamam.
Hadi gelin. Kaplumbağa dedenin üstüne basın. Kalbiniz yok. Anda kalp var.
Burada anahtar var.
Ve Barry'i bıraktım arkadaşlar. Sürdür. Ayı köyüne geri döneceğiz. Exot'a gidelim arkadaşlar.
Ama burada bir tane anahtar var.
Evet. Bak.
Yok ben aldım.
Bak.
Ben aldım ben aldım onu. O o oyun hatası. Hadi bak buradan çıkalım. Ve arkadaşlar Kaplumbağa deden köy kendi köyümüze gidiyoruz arkadaşlar. Ayı köyüne geri dön.
Hadi Emir.
Oynama başladı arkadaşlar. Herkes kabul etsin. Tamam geliyoruz.
Uy, Kar Vadisi.
Kar Vadisi açıldı da. Arkadaşlar.
Ben biliyorum nerede olduğunu. Beni takip et. Vadisi.
Arkadaşlar biz bayağı aradık, sonunda bulduk yani. Okey diyelim. Tamam gidiyoruz. Kar Vadisi'ni de tamamlayacağız. Sonra video bitecek arkadaşlar. İlerliyoruz.
Bu ne lan? Ne bu çıktı bana? Bu ne biçim ne bu?
Ee, Kar Vadisi'ne saldırmışlar arılar. Hadi, hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bekliyoruz. Bekliyoruz. Tamam.
Ben geldim.
Tamam arkadaşlar. Bir ibloların içinde bir şey olabilir. Bakın ibloların içinde. Burada yok.
Burada var mı? Aa, var burada bir şey.
Ne var?
Altın vardı, aldım.
İbloların içinde bir yani bir ayı olabilir.
Burada bir şey yok.
Bu, bunun içinde yok.
Burada. Burada, burada penguen var.
Bakayım.
Hiçbirinde yok. Hiçbirinde ayı yok. Hepsine baktım arkadaşlar.
Ben bak.
Hepsine baktım. Hiçbirinde yok.
Ben baktım birinde altın vardı. Gel Emir.
İki tanesinde.
Arkadaşlar burada bir parkur buldum.
E, oğlum bu ne?
Burada parkur buldum.
Hayır.
Burada da var.
Buraya gelin, buraya gelin. Parkur var.
Şurada da var.
Burada.
Şuradaki evde de.
Bak buraya gelin. Evet, burası. Canavardan uzak durmak için düzlükler. Canavarlar var burada. <laughs> Evinin kafasında zıplıyoruz.
Bu ne?
Yukarı çıkıyorum ben.
Ben de.
Anahtar, anahtar falan olabilir.
Yukarı mı?
Ah hayır. Hayır. Yukarı çıktım şu anda.
Ben de çıktım.
Burada bir ayı var. Ayı, ayı, ayı mıdır? Ha, hayvan işte.
Ayı.
Ayı. Ama anahtarı nerede?
Senin anahtarın nerede?
Anahtar şurada bir yerde gördüm.
Nereye zıplayacağız? Aa, yanlış yere düştüm galiba.
Evet.
Neredeyim ben? Burada bir şey... Allah. Şuraya girelim mi? Burada altın çıktı.
Emir neredesin?
Buradan bir şey var. Zıplatıyor bu. Burada da bir ayı, ayı var. Sen bir git. Eymen yanımda şu an.
Ben de geliyorum. Hadi geldim.
Arkadaşlar burada penguenler var.
Oğlum canım bir kaldı. Hayır.
Ne ben?
Canlanma var mı? Reklamla canlanmadı. Dur ben buraya gelemeyiz, buraya gelemeyiz.
Ben hep ama canlanacağım. Üste gidiyorum ben.
Orada penguenler çok sıkıntı.
Evet ya. Kayıyorlar. Yani şey yapamıyorum. Ben anahtar alayım.
Buldun mu?
Hiç anahtar bulmadım. Burada burada bir yer var. Kayıyoruz, kayıyoruz.
Arkadaşlar ben üste çıktım.
Emir neredesin?
Salıncaklı bir yerdeyim mi?
Emir.
Şunları alayım. Geyikler var.
Aa, ben buradayım.
Geyikler. Aa, arkadaşlar öldüm ya. Bir de arkada arkadaşlar Mete anahtarı buldu.
Evin içinde mi?
Evin içine bak. Ben öldüğüm için reklam izledim. Evin içinde kaç coin istiyor? Bir coin istiyor. Dur çekilsene bir Mete. Coin yüz yirmi beş coin yapınca açabilirmişiz.
Şu an elli coin var.
Neredesiniz?
E, evet.
Neredesiniz?
Burada bir şey yok.
elli bir oldu.
Gelsene ana, ana. Burada yakında olmuyor. Olmalı.
Ne?
Neredesiniz?
Ya hemen.
Ne yakında olmalı?
Ayılar. Hadi beni takip edin.
Ben buradayım.
Beni takip edin.
Emir sen neredesin?
Arkandayım.
Ben buradayım.
Emir gel, burada illa ayı vardır.
Ben ben burada kaldım.
Yokmuş.
Arkadaşlar ben böyle.
Ya. Ha, oradasın. E, Eymen'in ismi gözüküyor. Eymen yukarıda. Arkadaşlar şu açık duruluyor ya.
Emir gel.
Neresi?
Hayır. Oğlum ya.
Ah, aldım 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 aldım. Aldım. Çıkalım. Çıkalım.
Burada ayı vardır.
O yana parkur. Burada vardı sanki.
Gel lan penguen.
Oh, patlattık.
Al lan.
İyi kayma. Ne?
Arkadaşlar sizi gördüm geliyorum.
Tamam. Hop. Düşme buradan. Yolun çok güçlü ayılar var. Arı geyikler var işte.
Geyik.
Vallahi bunu Allah aşağı kayıyorum. Oh, oh, oh.
Aa, anahtar gördüm. Anahtar gördüm. Serma orada. Anahtar. Anahtar. Tamam. Bende bir tane anahtar var.
Bende de.
Bende anahtar yok. Oh.
Yukarı, yukarıda bir tane vardı.
Allah.
Ayı vardı yukarıda.
Aa ben öldüm.
Emir sen nerede?
Yuvarlan reklam.
Hayır. Öleceğim şimdi ya. Bari seni açsaydım ya. Anahtar vardı.
Tamam tamam. Dur, bu bu anahtar mısın sen? Yok, sen senin senin anahtarın Mete'de. Durduralım arkadaşlar. Şurada anahtar var.
Ya.
Yani ay ayı var. Dur oraya gideceğim. Gördüm. Hayır, hayır. Dur. Oradan gidilmiyor. Başka.
Eymen sen öldün mü?
Evet canlandı.
Ben de canlan.
Şuradan gideceğim.
Canlan. Canlan artık.
Ah, penguenler var.
Canlandım. Aç aç. Ya bu bundan anahtar değil ki.
Ben işte ben de öleceğim.
Ya öleceğim.
İnşallah yukarıda bir şey yoktur. Hayır, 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 hayır. Kalp lazım. Ama şimdi alamam. Hayır, hayır, hayır.
Emir ben oraya
Aa! Ne oldu? Dışarıdaki arkadaşların delirdi. Arılarla savaşmanıza yardım etmelisin diyor. Bize ortak mı olacak?
Hayır, sadece burada duruyor.
Olabilir. Ya yine mi öleceğim? Kalp, kalp. Burası çok sıkıntılı.
benim bir canım.
Kaç, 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 kaç.
Öldüm.
Ah, kaç.
Aga ben yokum artık.
Oh, oh, geldim, geldim, geldim.
Sıkıldım, ben oynamayacağım. Çok zor.
Geldim. Bu da buranın değil arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar. E, beğendiyseniz devamını geleceğiz. Getireceğiz. E, gö-
İstiyorsanız yoruma yazın. Bu bölüm çok iyiydi deyin. O zaman ikinci bölümünü de çekeriz.
görüşürüz.